Bugün farklı bir ana haber bülteniyle karşınızdayım. Hap gibi tak tak anlatacağım. O zaman geliniz, çok ciddi bir buluşmaydı. Artık Millet İttifakı resmi isim ve mutabakatın Türkiye'ye prezente edilmesi. Hadi lansman dersiniz, Türkçe konuş Ekrem, mutabakat metninin kamuoyuyla paylaşılması. Buyurunuz. Çok sayfası var. iki yüz kırk dört sayfalık bir mutabakat metni. Buraya dikkat. iki bin üç yüz tek tek yazılmış madde var. dokuz ana başlıkta. Biz de on iki maddeyi içinden cımbızlayıverdik. Çünkü önümüzdeki süreçte bu on iki madde var ya, siyasetin çok ciddi, tırnak içinde diyorum, teşbihte hata olmasın, kavga nedeni olacak. Gündemi belirleyecek. Bir, Cumhurbaşkanı yedi yıl için bir kez seçilecek. Eski sistem yedi yıl için bir kez. Seçim barajı Millet İttifakı tarafından yüzde üçe düşürüleceği tüm Türkiye'ye deklare edildi. Parti kapatma meclis iznine tabi olacak. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı açıyor, Anayasa Mahkemesi karar veriyor. Sürece meclis etkin olarak dahil olacak. Cumhurbaşkanının kararname çıkarma yetkisine son verilecek. Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçileceği için daha sembolik, daha yetkilerinden arındırılmış bir cumhurbaşkanlığı yedi yıllık makamı. Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu kurulacak. Yolsuzluk ve rüşvet gibi suçlarda zaman aşımı kaldırılacak. Dedim ya, ciddi tartışmaları beraberinde getirecek. Yolsuzluk ve rüşvet iddiaları ile ilgili zaman aşımının soruşturmalarda kaldırılması kamuoyuna deklare edildi. iki bin üç yüz maddede yedinci maddeye geçelim. Cumhurbaşkanlığı Çankaya Köşkü'ne geri dönüyor. Çankaya Köşkü'ne taşınacak. Cumhurbaşkanlığına ait uçaklar satılacak. Sığınmacılar geri gönderilecek. Mevcut savunma sanayi projeleri devam ettirilecek. Şimdi İHA'lar, SİHA'lar inkıtaya, kesintiye uğrar mı? Çünkü devlet aklının ve hükümetin ciddi bir iradesi var. Bu soruların önüne geçebilmek için F otuz beşe de döneceğiz diyor Millet İttifakı. Mevcut savunma sanayi projeleri de devam edecek. Kanal İstanbul projesi iptal edilecek. Bütün uluslararası sözleşmelere geri dönülecek. Bütün uluslararası sözleşmeler derken aklımıza çok net fotoğraf. İstanbul Sözleşmesi, kadın ve çocuk hakkı için dönülecek deniyor. İstanbul Sözleşmesi ifadesi bir yana bırakılarak önemliydi. iki bin üç yüzde on iki madde.